Arkadaşlar üç D yayınlarından güzel bir fonksiyon sorusunu çözüyoruz. Soruya baktığımız zaman f g h fonksiyonları verilmiş ve fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetriktir demiş. Şimdi fonksiyonlar y eşittir x doğrusuna göre simetrikse demek ki birbirlerinin tersidir. O yüzden burada şunu diyebiliriz. F'in tersi eşittir g. Y eşittir x doğrusuna göre simetrik oldukları için. Sonraki adıma geliyorum, yani şuna. Şu bileşkeleri biraz düzenleyelim. F bileşke, bak parantezin tersi var. Parantezin tersinde fonksiyonları yer değiştirip tersini alıyorsun. G'nin tersi H burada yer değişir ve terslerini alırsın. G'nin tersinin tersi G'dir. H'ın tersi H'ın tersidir zaten. X'imizi de yazalım. Eşittir dört x artı üç. Bir de fonksiyonlarda biz ne biliyoruz? Bak şu yukarıya yazıyorum. F ile F'in tersi birbirini götürür. Doğru muyuz? Bileşkede. Şimdi F ile G'ye dikkat edin. F'in tersi G değil mi? O zaman burada F ile G birbirini götürür. H'ın tersi kalır. Şimdi H'ın tersi X eşittir dört x artı üç mü bulduk? Peki bir fonksiyonun tersinin tersi neydi? Kendisiydi. O zaman burada bir daha tersi aldığımız zaman hx'i bulmuş oluruz. Hx eşittir dört x artı üçün tersi ne? X eksi üç bölü dörttür. Şimdi hx'i bulduk. H bileşke h otuz biri soruyor. Yani h fonksiyonunda otuz bir yaz. Çıkan sonucu yine h değerine yaz. Önce h otuz biri buluyorum. otuz bir yazsak otuz bir eksi üç bölü dört. otuz bir eksi üç yirmi sekiz yapar. yirmi sekiz bölü dörtten yedi gelir. Devamında şimdi çıkan sonuç yedi mi? yediyi de h'in yerine yazıyorum. yedi yazsan yedi eksi üç bölü dörtten yedi eksi üç dörttür. dört bölü dörtten cevabımız bir gelir gençler. Yani Adana.